Bugün draft yapıyoruz ama her ülkeden bir futbolcu seçebileceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Diziliş seç. 4-3-2-1 var. 3-5-2, 4-4-1-1, 3-4-2-1, 4-1-2-1-2. 3 forvetle oynayalım. 4-3-2-1'i seçelim abi. Önceden oynamış mıydım ben önceki draftlarda bununla bilmiyorum. Şimdi her ülkeden bir futbolcu seçebileceğimize göre kötü kartlar geldiğinde iyi futbolcuları seçmeyelim yani. Kötü kartların iyi ülkeleri seçmeyelim daha doğrusu, anlamışsınızdır siz. Burada İspanya var, Almanya var. Buradan Fernando Morientes'i alırız. Neyse, OF oyuncumuzu da seçelim. İspanyol futbolcu. Şimdi İspanyol seçemeyeceğiz. Burada bir Slovak var galiba. Yo, Rusmuş lan, Rus ne Slovak'ı. Tamam, Rusya'yı da kapattık. İspanya ile Rusya kapandı. Abi Gold Messi'yi niye verdim be? Neyse, Messi'yi almıyorum. Cruyff aldım. Hollanda'da kapandı abi o zaman. Orta sahaya geldik. Dikkatli seçmemiz gerekiyor. Oo, Fred'i alırım abi ben burada. Grimaldo'nun da orta saha kartı vardı ama. Şimdi Arjantin. Abi bu ne? Bir dakika. Biz neleri kapattık? Hollanda'yı kapatmıştık. Tamam, Hollandalı oyuncu yok. İspanya'yı kapattık. İspanyalı da yok. Rusya'yı kapattık. Ve orta sahaya en son kim almıştık biz ya? Fred almıştık. Şimdi buradaki bütün futbolcuları alabiliriz abi. Bir dakika. Abi direkt De Paul'u alabilirim aslında ama Mateus da iyi ya. Bir dakika, Messi gelirse abi şimdi. Marchisio.
Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
De Paul mu Mateus mu? De Paul mu Mateus mu ya? Önceki draftta Mateus'u çok beğendim ama De Paul da iyi. Ben burada Mateus aldım ya. Küfür etmeyin bak.
Akıllı olun, adam olun, asabımı bozmayın lan. Efendi olun lan.
Mateus'u aldık abi. Haydi. O Modric. Modric'i aldım hemen. Hırvatistan'ı da kapattık. Şöyle bir iyi bakmamız gerekiyor abi. Aynı kartları seçmeyelim, unutmayalım hemen. Sağ bekten devam edelim o zaman. Sağ bek. Bir dakika. Bir dakika, şimdi çok sıkıntıya girdik. İspanyol alamıyoruz. Kapatmıştık onu. İtalyan alabiliriz. İngiliz de alabiliriz. Fransız da alabiliyoruz. Abi Fransız alırsak başka Fransız futbolcu alamayacağız. O sıkıntı olacak. Ama diğerleri de iyi değil. Tamam, aldım ya. O adamla oynayalım abi o zaman. Stoper'e geçtik. Stoper, stoper, stoper. Oo, Uruguay Oliveira'yı aldım. Güzel. Uruguay'lı başka futbolcu kim gelir abi sanki? 99 Van Dijk bak mesela, işte bu. Onu alamıyoruz. Hollandalı. Hollandalı alamıyoruz yine De Vrij. Renard, Fransız alamıyoruz. Mavropanos ve Mbemba var. Mavropanos'u aldık. Bunu işte iyi seçmemiz gerekiyordu. Şimdi sol beke geldik. Kiwior mu? Roberto Carlos seçemiyoruz. Bompastor'u da seçemiyoruz. Nuno Mendes'i seçebilirim. Ama ben Kiwior diyeceğim ya. Kiwior'u aldım.
Kale Van der Sar alamıyoruz. Petr Cech, Campos. Hangisi daha iyi rating veriyor? Oo, Petr Cech abi. Petr Cech, Petr Cech, Petr Cech. Tamam, ilk 11 bitti. Yedeklere geldik. Yedek kaleci Schmeichel. Aldım abi hemen. Tamam, kaleciler çok iyi attı bu arada. Kaleci gerçekten iyi attı. Abi Carlos. Aa, yapma be. Carlos alamamak.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Neyse, Tapsoba'yı aldım. Başka bek verir buradan yine. Carvajal'ı alamıyoruz. Ya Frimpong. Frimpong, Pimpong, King Kong.
Frimpong Ping Pong King Kong. Frimpong Ping Pong King Kong.
Buradan Dimarco'yu alabiliyorum sadece. Şöyle de bir şey yapabiliyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Bir tane joker hakkım var. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şimdiden diyorum ya abi. Geç söyledik. Bir de şöyle bir şey var. Mesela buradan ben İtalya'yı kapatmak istemiyorum. Alırım abi Fransız ya da İspanyol. Onu rezerve atarım. Böyle de bir hakkımız var yani, onu da söyleyeyim. Ben burada Di Marco'yu alıp da şeyi kapatmak istemiyorum İtalya'ya. O yüzden Carvajal'ı alıp Carvajal'ı rezerve atacağım dediğim gibi. Ve şimdi kimi? Oha abi, Bonmati. Bonmati yapma be. Biraz önce dediğim alıp rezerve atma şeyi de bir haktı. Onu kullandık. Buradan maalesef İtalya'yı seçeceğiz. İtalya'yı seçeceğiz. O kadar değil hocam.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bu ne? Danimarka, bir dakika. Aa, lan Danimarka diyorum. Norveç aldım abi. Gerek yok ama aldık. Şimdi Portekiz, Rafa Silva, Arjantin. Arjantin'den Milito'yu alalım. Messi'yi kapatmış olacağız. Milito'yu alırsak. Ama şöyle de bir şey var. Bir tane de forvet ihtiyacımız var. Ben Messi ihtimaline dayanarak Kanu'yu aldım. Kanu'yu aldık. Şimdi o Candreva abi bak mesela Candreva aramayacağız. Besley. Besley. Besley'i alıyorum. Bu sayede Amerika'yı da kapattık. Şimdi abi Walker, İngiltere'yi kapattık mı? İngiltere'den almadım sanki. Evet, İngiltere'den almadık, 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 almadık.
Oğlum sakin ol lan.
İngiltere'yi aldım abi. Güzel, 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 güzel. Şimdi Theo Hernandez maalesef alamıyoruz. Burada tek seçenek Joao Felix var. Aldık abi Joao Felix'i. Şimdi diğer kartlar, Nico Williams alamıyoruz. Geyse'yi de alamadık. Nanasi var bir alabildiğimiz. Evet, bir tek Nanasi'yi alabiliyoruz. Son iki kart. Bize Messi at oyun. Bize Messi at abi. Buradan Trimmelli değil Aubameyang alacağım.
Son kart. Aha, Messi attı. Tamam, en azından Messi'nin bir kartını aldık abi. Portekiz, Almanya abi. Hocamızı da maalesef yapacak bir şey yok. En iyi rating vereni alalım o zaman. Pardon, kimya veren diyecektik. Hepsi 25 kimya abi. Evet, 25 kimya Marco Silva'yı aldım. Özetine bir bakalım. Cruyff, Matthäus, Schmeichel. Fena değil. Vasatın üstü. Vasatın üstü hocam. İlk 11'i düzenleyelim. Schmeichel geç kaleye. Tapsoba geç stopere. Aa, Tapsoba'yı aldık diye. Şimdi Carvajal'i yedeğe atıyoruz. Rezerve. Buradan Walker'ı aldık. 3 rating. Kimyalandı bu bile. Wesley. Ofansif oynuyor musun? Oynamıyor ya. Ama sol bek oynuyor. Abi Wesley yapma oğlum ya. Çok kötü oldu bu. Şimdi Messi'yi buraya atalım. Buradan da buraya atalım. 24 kim ya oğlum, berbat lan. Nanasi. Nanasi böyle geliyor mu? Gelmiyor hocam. Nanasi'yi yedeğe al abi. Nanasi'yi yedeğe aldık. Joao Felix aldık yedeğe. Oğlum berbat lan. Şimdi maça geçebiliriz hemen. Aa, hemen başlattı. Tamam, o zaman maça geçelim. Rakibin kadrosuna bir bakalım hemen. Bir dakika, ses gelmiyor. Neyse, rakibin kadrosuna bakalım. Güzel kadro hocam. Oo, ne diyorsun lan? Rivaldo, Cruyff. Abi çok iyi. Maça başlıyoruz. Şeytanın bacağını kırmıştık önceki videoda. Belki o videoyu daha atmamışımdır da. İkinci maçta elenmiştik şeyde. Vurduk. Baba. Çok rahat oldu, bu ne? Abi bir dur ya. Amını sikeyim ya. Abi durdursana oyunu. Abi nereye vurur biliyor musunuz mu? Yedik. Abi oyun durmadı ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orada golü yedik. Bir ezan okunuyordu. Videoya çok ses gidiyor o yüzden. Odaklanamadım ezan okunurken. Neyse, şimdi devam ediyoruz. Kaptırdık topu, evet. Abi ama yapma be. Ne oldu? Aldım topu. Matthäus. Abi şu an ne oluyor ben anlamadım ya. Oynamıyor galiba. Oynamadığı halde atamadım gol. Bunun olmaması da... Ne? Pasa bastım, atmadı abi. Ya abi senin gibi oyunun var ya.
Oğlum sakin ol lan.
Bu niye saçma sapan yerlere gidiyor top?
Tamam Cruyff. 2 saat vuracaksın Cruyff. Aynen tamam. Tamam hocam. Walker'la akar gideriz. Pas ama pası çok yanlış yere attın ya. O ne lan? Uzak köşeye vurdum bir de. Burada alırız. Şöyle de bir pas. Şöyle de bir şut. Ne? Nasıl girmedi? Kiwior. Girdi araya, aldı Kiwior. Dikim Sonic bir pas. Ne oldu lan? Güzel. Tamam. Ya ne güzel orada gidiyorduk.
Yakışıklı güzel kardeşimiz ama yalancı.
Oradan da gol atmayacaksın değil mi? Oradan gol mü atacaksın cidden? Yaşar hazırlanıyor. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar.
Mükemmel bir atlayış.
Ya böyle saçma bir gol yok ya. Yürü git ya.
Ağlama hadi oyna.
Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz abi ya.
Oğlum sakin ol lan.
Of ama ya.
Ağlama hadi oyna.
Yine hiç kimseyi şaşırtmadık ve ilk maçtan elendik. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Zaten draft'ın olayı oradaki oyun değil. O oyuncu seçimi, kart seçimi. Neyse, video hoşunuza gittiyse, challenge hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada challenge fikirlerinizi de bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.